Tamamen uyumludur. Bu bilgi yedinci yüzyılda bir insanın sahip olabileceği bir bilgi olamaz. Bu detayları dinlerken insan kendine şu soruyu sormadan duramıyor. Bu bilgiler gerçekten bir peygamberin sözleriyle mi ortaya çıktı? Yoksa Kur'an ilahi bir kaynaktan gelen mesaj mı? İnanmayan biri için bu hayret verici bir rastlantı gibi görülebilir. İnanan biri içinse bu Allah'ın kudretinin apaçık bir göstergesidir. Kardeşim, hangi düşünceye sahip olursan ol, hangi siyasi görüşe, hangi renkten, hangi ırktan, hangi inanıştan olursan ol, şunu kabul etmeliyiz ki Kur'an sadece bir inanç kitabı değil, aynı zamanda bir insanı düşünmeye, sorgulamaya ve